Bir gün küçük bir kız kaydıraktan kaydı ama diğer taraftan hiç çıkmadı. Zamanla bu tür olaylar artmaya başladı. Çocuklar kaydırağa giriyor ama geri dönmüyordu. Bu garip olay televizyonlara ve gazetelere çıkmaya başlayınca iki kız kardeş Ria ve Sana durumu kendi başlarına araştırmaya karar verdiler. Sana beline bir ip bağladı ve kaydıraktan aşağı kaydı. Ria ise yukarıda durup ipin ucunu tuttu. Şaşırtıcı bir şekilde Sana kaydıraktan sağ salim çıktı. Yine denediler. Sana tekrar kaydı ve yine hiçbir şey olmadı. Denemeye devam ettiler ve sonunda bu deneyi 18 kez yaptılar. Her seferinde sonuç aynıydı. Hiçbir gariplik yaşanmadı. Ria sonra belki de yöntemi yanlış yapıyoruz. Bu sefer baş aşağı kaymayı dene dedi. Sana da baş aşağı kaymaya karar verdi. Kaymaya başladığında tünel gitgide daha da uzun geldi ve aniden her şey karardı. Sana bayıldı. Kendine geldiğinde garip bir mağarada olduğunu fark etti. Kayıp olan tüm çocukların orada olduğunu anladı. Okul çantasını açtı ve önceden hazırladığı küçük bir bombayı çıkardı. Bombayı bir kayaya yerleştirdi, zamanlayıcısını ayarladı ve kaydıraktan geri tırmanmaya çalıştı. Ama yolun ortasında bir canavarınkine benzeyen iki keskin diş önünü kesti. Sana hemen çakmağını yaktı. Dişler korkup geri çekildi. Sonra Sana telsizle Ria'ya seslendi. "Ablacığım, hemen ipi çek." Ria ipi çekmeye başladı ve sonunda Sana'yı güvenli bir şekilde yukarı çekmeyi başardı. Bu sırada zamanlayıcı hala çalışıyordu. İki kız kardeş hızla kaydıraktan uzaklaştı. Boom! Bomba patladı ve gizemli mağara sonsuza dek enkaz altında kaldı. Son olarak tehlikenin tamamen geçtiğinden emin olmak için Sana bir kez daha kaydı. Bu kez tamamen sağlıklı ve güvende dışarı çıktı.